Merhaba arkadaşlar. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi öğrencileri için hazırlamış olduğum kanalıma hoş geldiniz. Kanalımda güncel bilgileri paylaşıyorum. Aynı zamanda üniversite ile ilgili yapılması gereken işlemleri uygulamalı olarak buradan sizlere sunuyorum. İlginiz için öncelikle teşekkür ediyorum. Biraz önce gece saat 12'yi geçtikten sonra online sınavlarımız başladı. 10 Nisan itibariyle gece 00 itibariyle sınavımız başladı. Ben de biraz önce ilk sınavımı yaptım arkadaşlar. Sınava esinav.anadolu.edu.tr adresine tıklayarak giriyoruz. Buraya girdiğimizde ister e-devlet şifremizle, isterseniz kullanıcı adınızla, öğrenci bilgilerinizle giriş yapabilirsiniz. Sisteme girdiğiniz zaman bakın şöyle bir panel karşınıza çıkıyor. Bu panelde artık sınavlarımızı görüyoruz. Daha önceki videomuzda hatırlarsanız sınavda dikkat edilecek konuları sizlere göstermiştim. Ve bu kısım boştu. Artık 10 Nisan itibariyle panelimiz doldu. Benim 5 tane dersim var. Bakın her dersin yanında şurada sınav olacağımız tarihi görüyorsunuz. Derslerin yanında da dersi seç ve devam et linki var. Birazdan o kısmı göstereceğim arkadaşlar. Şimdi ben biraz önce gece hemen saat 12.00 olduğunda matematik sınavına başladım ve sınavımı tamamladım. Bakın şuradaki ibareye çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunları şimdi tek tek bir inceleyelim. Sınavı olduktan sonra sınav olmadan önce başlatılmadı yazıyor arkadaşlar. Sınavınızı yaptınız. Bazen yarım da kalabiliyor sınav. Biliyorsunuz internet bağlantınız kesilirse kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz. Sınavınız başladıktan sonra şuradaki ibareye çok dikkat edin. Burada en son işiniz bitince tamamlandığı yazısını görmüş olmanız gerekiyor. Bakın. Birinci madde başlatılmadı. Eğer sınavınız haftaya ise ya da şu an henüz başlamadıysanız başlatılmadı yazısını görüyorsunuz. İkinci bölümde başladı yazıyorsa o sınava devam edip, yani tekrar dersi seçip devam edip sınavınızı tamamlayabilirsiniz. Bağlantınız kopmuştur ya da bir sorun olmuştur. Herhangi bir kuşkuya yer olmadan sınavınızı tamamlayabilirsiniz. Üçüncü madde tamamlandı yazıyor. Bakın ben biraz önce size gösterdim. Matematik 2 sınavına girdim ve tamamladım. Tamamlandı yazıyor. Bu herhangi bir sorun yok. Dördüncü maddede bazen insanın içine şüphe düşebiliyor, korkabiliyorsunuz. Gerek yok. Süreniz bitti ve sınavınız tamamlandı. Sınav süresi 40 dakika. Siz 25. soruda 40 dakikalık süreyi doldurdunuz ve sistem sınavı kapattı. Sorun yok. Sınavınız kabul edilir. Cevaplamış olduğunuz sorular doğru kabul edilir. Boş bıraktığınız sorular yanlış, boş bırakmış olarak kabul edilir ve sınavınız tamamlanır ve bir not oluşur arkadaşlar. Yani dördüncü maddeye kadar olan durumda herhangi bir sorun yok. İçiniz rahat bir şekilde sınavınız tamamlandı demektir. Ama 5 ve 6'da dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. 5. maddede oturum hakkınız bitti ve sınavınız tamamlandı yazıyor. Derse ait sınavınızda çok sayıda anormal aktivite tespit edildiği için sınavınız sonlandırılmıştır diyor arkadaşlar. Burada eğer telefonla sınava girmişseniz, sizi birisi telefonla aramışsa ya da o sırada ana sayfadan çıkıp başka bir şey yapmışsanız telefonunuzda veya bilgisayarınızda ya da gelen bir WhatsApp mesajını cevaplamışsanız arkadaşlar oturum hakkınızı otomatik olarak tamamlıyor.
Ve o zamana kadar almış olduğunuz soruların doğru yanlış olarak hesaplanıyor. Ama 6. madde yani kural ihlali yazıyorsa arkadaşlar burada büyük bir sıkıntı var demektir. Sadece o dersiniz değil, bütün dersleriniz iptal olur. Onun için kural ihlali yapmamaya dikkat edin. Bakın şurada dersinizin yanında kural ihlali yazıyorsa bu dönem bütün sınavlarınız iptal olmuş anlamına gelir. Final sınavına da giremezsiniz. Onun için bir önceki hazırlamış olduğum videoda kural ihlali yapmamak için neler yapmak gerekiyor ona dikkat edin arkadaşlar. Şimdi sınavınıza geldiniz. Mesela benim bilişim hukuku sınavım var. Soruları gösteremiyorum biliyorsunuz. Soruları internette gösterdiğiniz zaman sınavlarınız iptal oluyor. Siz de kesinlikle internette sınav sorularınızı paylaşmayın arkadaşlar. Sınav aşamasına kadar olan kısma bir bakalım. Bilişim hukuku dersi seç ve devam et diyor. Bakın tıkladım. Burada sınav yönergesi ve kuralları çok dikkatli okuyun arkadaşlar. Bakın burada uzun uzun ben şimdi sizlere önemli kısımlardan hemen hızlı bir şekilde vazgeçeceğim. Bunu okuduktan sonra sınavınızı başlat linkini aşağıda tıklıyorsunuz ve sınav yönergesi kurallarını okudum kabul ediyorum'a tıklıyorsunuz. Sonra sınavı başlat diyorsunuz ve sınavınız tam ekran olarak açılıyor ve kesinlikle sınavınızı tam ekrandan çıkmadan yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın daha önce vermiş olduğunuz bilgileri kısaca hemen söyleyelim. Sınavda her ders için 30 soru ve 40 dakika süreniz olacaktır. Sınav 10 Nisan yani cumartesi, cuma gecesi 12'den sonra cumartesi günü, pazar günü ve pazartesi günü gece saat 23.59'a kadar yani pazartesi gece 23.59'a kadar 72 saat içerisinde sınavınızı tamamlamanız gerekmektedir diyor arkadaşlar. Sınav değerlendirilirken her testteki doğru cevaplar yanlış cevaptan yani çıkartılır. 4 yanlış 1 doğruyu götürür diyor arkadaşlar. Bu sınavın başarı notu %30 oranında etkileyecektir. Finaller %70 etkiliyor. Sınav sonuçları açıklandığı zaman bununla ilgili de bir detay videosu hazırlayacağım. 5. madde öğrenci kendisine özel hazırlamış sınavın gizliliğinden sorumludur. Kesinlikle sorularınızı paylaşmayın. Bütün sınavlarınız iptal olur arkadaşlar. Bu çok önemli. 6. madde Anadolu Üniversitesi'nin sınavının güvenliğini ihbar şikayet değerlendirmesi diyor. Yani birileri sizin sorularınızı paylaştığınızı şikayet edebilir. Onun için hepiniz kendinizden sorumlusunuz. Buradaki detaylı olarak okumadan sınava girmeyin. 7. madde sınava başlayabilmeniz için sayfanın altında sınav yönergesi kurallarını okudum kabul ediyorum seçeneğini işaretlemeniz gerekiyor. Yoksa sınavı başlatmıyor sistem. 8. Sınavı başlat butonuna başladığınızda sınavınız başlıyor arkadaşlar. 9. Dersinize ait sınav oturumu başladıktan sonra başka bir internet tarayıcısı üzerinden giriş yapmaya çalışmayın diyor. Yani tam ekrandan çıkmayın, başka bir yerden girmeyin. Sınav başladıktan sonra ekranda gözüken soruları A, B, C, D şıklarından birisini işaretleyebilir ya da en altta boş bırakmak istiyorum kısmını işaretleyebilirsiniz. Geri dönemiyorsunuz arkadaşlar. Soru yaptıktan sonra ya boş bırakacaksınız ya bir cevap vereceksiniz ve ileriye devam edeceksiniz. 11. Soruyu onaylamadan önce seçenek değişikliği yapılabilir. En son devam demeden önce A, B, C, D şıklarını değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Ama diğer soruya geçtikten sonra değişiklik yapamıyorsunuz. 12. Beklenmedik bir durumda internet bağlantınız kesilirse, bir sorun olursa tekrar Ne demiş? Sınav süreniz kesintiye uğrarsa ilgili durumun bir daha tekrarlanmayacağı bir ortamda tekrar sınava girebilirsiniz demiş. 13. Sistem dersin sınav süresi tamamlandığında otomatik olarak dersin sınavı tamamlanır. Yani siz 30 soruyu tamamlamasanız bile 40 dakika dolduğunda otomatik olarak sınavınız tamamlanır arkadaşlar. 14. Sorulara ait derslerin içeriklerinde basımdan sonra değişiklik yapılmış olabilir. Bir sorunun cevabı sonraki düzenlemelerle değişmiş olsa bile o soruyu ders kitabınızda verilen bilgileri dikkate alarak cevaplayınız. Yani bizim ana kaynağımız ders kitabı. Ders kitabı dışında kaynaklar, yardımcı kaynaklar. Sorumlu olduğumuz bölüm resmi olarak e-kampüste yer alan ders kitabı arkadaşlar. 15. Sınavda uygulanacak kurallara aykırı hareket edilmesi, anormal aktivitelerin tespit edilmesi, öğrenciden kaynaklanan teknik sorunlar gibi nedenlerle sınavınızın tamamlanmamasından kaynaklı sorumlu öğrenci size ait. Dikkat edin diyor arkadaşlar. Başlayın, sınavınızı bitirin, anormal aktivite yapmayın. 16. Öğrenci sınav bitimini takip eden 3 iş günü içinde sınav uygulamasına ve sorularına öğrenci otomasyonu üzerine itiraz edebilir. Arkadaşlar bu itiraz ile ilgili de bir video nasıl yapılacağını sınavlar bittikten sonra tekrar ben sizin için hazırlayacağım. Bilginiz olsun. 17. Bakın burada simgelerle anlatmış. Sorular arasında ileri geri gidemiyorsunuz. Sınav sırasında yanınızda başkaları olmaması ve kaynak kitap olmaması sizin sorumluluğunuzda. Sınav tam ekran açılır. Tam ekrandan çıkmayın. 20. Sınav kurallarının ihlal edildiği tespit edilmesi durumunda öğrencinin ilgili oturumdaki sınavı sınav komisyonu kararı ile geçersiz sayılır. Bakın burası bizim için hayati bir konu. Sınavı geçersiz sayılan öğrenci 0 puan almış kabul edilir ve sınav dönemini izleyen ilk sınav döneminde hiçbir dersin sınavına giremez diyor arkadaşlar. Yani final sınavına giremezsiniz. Bakın bu kurallara çok dikkat edin. 21. Kesinlikle paylaşmayın, fotoğrafını çekmeyin. Aynı zamanda adli olarak da hakkınızda soruşturma açılabilir ve sınavlarınız zaten iptal olur. Hepinizin şimdiden sınavlarında başarılar diliyorum. Vazgeç ve ders listesine geri dön diyorum. Bakın bu kurallara dikkat edin, okuyun. Ben dediğim gibi biraz önce bir sınavımı tamamladım. Şurada tamamlandı yazısını gördüğünüzde içiniz rahat bir şekilde sınav sonuçlarını bekleyebilirsiniz. Sınav sonuçları bu pazartesi değil, bir sonraki pazartesi bütün sınavlar bittikten sonra bir 4 gün daha itiraz süresi bekleniyor. 3 gün, 4. ya da 5. gün açıklanır. Yani 24 Nisan'da açıklanır diye tahmin ediyorum. Hepiniz sağlıcakla kalın. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.